Kilometre karelik yüz ölçümüne sahip. Antalya'nın Kaş ilçesine yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta. Çıplak gözle bile görülebiliyor. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından 1947'de imzalanan Paris Antlaşması'yla Yunanistan'a bırakılan adalardan.
12 adanın en doğusunda yer alan Meis'in stratejik önemi bir hayli fazla. Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasındaki deniz yetki alanları anlaşmazlığı ise işte burada düğümleniyor.
Atina, adalar çok küçük olsa dahi anakarayla aynı deniz yetki alanına sahip olduğunu savunuyor. Bu durum açık biçimde hem uluslararası hukuka hem de teamüllere aykırı. Türkiye, Atina'nın bu konudaki tutumundan rahatsız.
Doğu Akdeniz'de ülkemiz ana karasına 2 kilometreden daha az, Yunanistan'a ise 600 kilometreden daha fazla mesafedeki Meis Adası için 40 bin kilometrelik deniz yetki alanı talep etmenin anlamını uluslararası camianın takdirine bırakıyoruz.
Türkiye, Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ni hatırlatıyor. Sınırlandırmanın eşit uzaklığa göre yapılamayacağına dikkat çekiyor. Adalara ya hiç yetki tanınmaması ya da azaltılmış yetki tanınması tezini destekliyor. Meis ayrıca Paris Antlaşması uyarınca silahsızlandırılmış statüde. Ancak Atina hem Lozan hem de Paris Antlaşmaları bağlamında silah barındırılmaması gerektiği halde adayı silahlandırdı. Benzer şekilde silahlandırdığı 15 Ege Adası'nda olduğu gibi adadaki askeri hareketlilik 2020'de TRT Haber tarafından da böyle görüntülendi. Yunan askerlerin adaya sevkiyatına ait görüntüler uluslararası ajanslarda da yer aldı. Silahlanmanın yanı sıra Yunan yetkililer de Meis'e sık sık provokatif ziyaretler yapıyor. Yunanistan Cumhurbaşkanı adaya F-16 savaş uçakları eşliğinde askeri helikopterle indi. Yunan Savunma Bakanı Meis'e ziyaret eden bir diğer üst düzey yetkili. Genelkurmay Başkanı da Meis çevresinde botla tur attı.